Bir tanenizi vurmadılar işte. Onu sona bıraktılar. Onun üstüne işemişler ama. <laughs> Diyor ki kurt telsizi almış elde kurtarın diyor. Sarı bir şeyle saldırıyor bize diyor. Bir gittim, bir gittim kapısında çiş diye bir ses geliyor. İçeriye soktum adamı, içeriye soktum adamı, adam delirdi. Soluma bir baktım Allahu Ekber geliyor. Bir patladı ki. Adamın üstüne işemek ne demek ya? Şuraya geç, şuraya geç, şuraya geç.
Geçtim.
Şimdi ağzına işeyeceğim, hazır mısın? Şu şekil yani.
Öleceğim krizden, yine krizden. <laughs>
Bu- Buydu yani olay. Sonra ben sağıma, sonra ben şöyle soluma baktım. Bak şu bak. Allahu Ekber.
Allah Allah bum.
Tam burada şey var, koğuş var, şey e, hücre var. Ben de buradayım işte. Bunları bekliyorum. Üstüne işeyecek ya, onu bekliyorum. Bir baktım geliyor. Vurdu ve iş- patlattı bombayı. Ben de içeri girdim. Ben de işemeye başladım.
Ama şey yaptı çok güzel bir gelsene.
Şimdi ağzını işeyeceğim. Hazır mısın?